Ne yapacağım ya, ne yapacağım? Mira'yı doyurmam lazım ama elimde hiç para yok. Kirayı bile ödeyemiyorum. Çocuk aç kalacak. Bu meyveleri de yiyemiyor zaten. Alerjisi var. Ne yapacağım, ne yapacağım? Allah'ım sen yardım et. Çocuk açlıktan ölecek. Benim bir mucize bir şey bulmam lazım. Artık yeter ya. Seha abla, Seha abla. Ben çok açım. Karnım gürülüyor. Açlıktan öleceğim ya. Ben çok açım. Lütfen bana yemek ver. Bunlardan yemek istemez misin? Bak çok sağlıklılar. Çok da doyurucular. Yani elimizde başka bir yemek yok maalesef. Buzdolabım bomboş. Ya abla, benim onlara alerjim olduğunu biliyorsun. Ben onları nasıl yiyeceğim? <laughs> Ne dedim, haklısın. Ben en iyisi bir komşuya sorup geleyim. Belki elinde süt falan vardır. Allah'ım sen sabır ver. Tatlım, sadece bir biberon süt bulabildim. Umarım bunu seversin ve içersin. Çünkü maalesef başka bir şey bulamadım. Al iç. Teşekkür ederim. Senin sayende karnım doyacak. Ben şimdi yatağıma gidiyorum. Bunu içeceğim. Sonra da uyuyacağım. Çünkü yarın okulum var. Beni bırakacaksın değil mi? Tatlım, tabii ki bırakacağım. Bu da soru mu? Sen şimdi uyu, uykunu güzel al. Abliş de birazcık gitsin televizyona baksın. Tamam mı meleğim? Ablacığım, ben şimdi yatağıma gidiyorum. İyi geceler. Ben de gidip biraz televizyon izleyeyim. Umarım güzel şeyler vardır. Aa, bu en sevdiğim dizi. Diziyi izler. Bu reklamı hiç görmemiştim. Galiba yeni bir reklam. İzleyeyim bari. Sen, evet sen. Eğer para sıkıntısı çekiyorsan bu oyun tam da sana göre. Yapman gereken sadece Dead Game uygulamasını indir ve Dead Game oyununa katıl. Dead Game oyununa katılmak isteyenler yarın, yani pazar günü ortak bir yere gelecek. Burası Paris Müzesi. Burada arabamız sizi alacak. Arabamız siyah renklidir.
Başladı. Yani katılsam mı bilemedim. Zaten para sıkıntısı çekiyorum. Bence en iyisi katılmak. Kardeşim aç kalmasın. Yani ben daha kardeşime bakamıyorum. Kendime nasıl bakayım bu halde? En iyisi katılayım. Şu uygulamayı bir yükleyeyim de. Biletimi alayım hemen. Ve gitmeye başlayayım. Bu müze galiba birazcık uzakta. Ya nasıl gideceğim ki? Bu yolu yapmasalar olmazmış sanki. Asansörle çıkmak zorundayım şimdi. Aslında evimizin mesafesi biraz yakınmış. Uf, ne boş konuşuyorum ben de. İneyim şuradan. Ah! Birazcık zorlandım açıkçası. Geldim. Burada olmaları gerekiyor. Yani biraz yanlış söylemiş. Londra Müzesi. Ay Londra diyorum. İyice kafam karıştı. Paris Müzesi. Burada nasıl olabilir? Yani yanında olduğu için bence buradadır. Neyse ben burada oturayım. Gelirler diye düşünüyorum. Ben uyuyakalır. Dur. Ben neredeyim böyle? Ben en son Paris Müzesi'nin oradaydım. Galiba oyuna geldim. Sen de kimsin? Bu galiba takım arkadaşım. Biraz konuşmayı sevmiyor. Ne yapsam ki? Ay nasıl bir oyun? Anlatsalar keşke. Umarım anlatırlar.
Oyuncular. İlk oyunumuz cam atlama. Bu oyunda doğru yeri seçmeniz lazım. Eğer seçemezseniz bunu söylemeyeceğim. Kendiniz öğrenin.
Salak ya. Neyse. İlk biri atlasın o zaman. Oylama yapalım mı? Oylamaya hiç gerek yok. İlk ben atlayacağım. İnanamıyorum. Demek ki buradan düşersek ölüyoruz. O buradan öldüğüne göre biz de buradan gidiyoruz. Biraz korkuyorum açıkçası. Şuraya gideceğim. Allah. Tamam. Diğerleri siz de gelin. Tamam biz de geliyoruz. Ay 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 az kalsın düşüyordum. Kendine dikkat et. Buraya atla.
Yapımcı, JüpiterYT. Esinlenen dizi, yapılan uygulama, CapCut, Senarist, JüpiterYT. Hoşça kalın.